Günaydın, güzel bir pazar sabahı diliyoruz sizlere. Ben Seda Akbay. Evet, tarihi bir sabaha günaydın diyebiliriz. Evet, bugün tarihi e, ve tarih sayfalarında önemli bir yeri olacak günden bahsediyoruz. Günler sekiz Aralık Pazar. Evet ve Suriye'de yaşananlara bütün dünya şu anda kilitlenmiş durumda. yirmi yedi Kasım'dan beri Suriye'de muhaliflerin Tahrir Eşşam örgütü liderliğinde ilerleyişi devam ediyor ve kuzeyden, yani İdlib'den Halep'e yavaş yavaş aşağı doğru inerek Hama'ya, Humus'a geldi derken artık Şam'a, Suriye'nin başkentine muhalifler girdi ve Esad rejimi devrildi. Efendim, Suriye ordusunun yaptığı açıklama, muhalifler başkent Şam'a girdi. Suriye'de dengeler değişti. Şimdi Türkiye Gazetesi muhabiri Yılmaz Bilgen de bölgede, e, terör ve güvenlik uzmanı İsmail Cingöz hocamıza da soracağız. Ben konuklarımıza hoş geldiniz diyorum. Bir hemen İsmail Cingöz hocamızdan da bir kısa bir yorum alayım. Tekrar Yılmaz'dan bir son notlarını alıp onu artık Şam'a göndereceğiz, öyle görünüyor. İsmail hocam, nasıl değerlendiriyorsunuz? Şam'ın bu kadar kolay düşeceğini tahmin ediyor muydunuz?
Ee, Yılmaz Bey'in söylediği gibi hem tahmin hem e, edilmiyor gibi bir durum vardı. Çünkü e, muhaliflerin başlatmış olduğu harekat karşısında e, rejim askerleri pek mukavemet etmediler. Ve mukavemet etmeyerek çekilirken de bölgeyi P Y D P K K terör örgütüne teslim ederek çekildiler. Yani burada bir anlaşma e, varlığı ortaya çıkmakta. Burada e, Yılmaz Bey her ne kadar bir kargaşa olmaması e, için gayret edildiğini ve işte Hazreti Muhammed'in, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'yi fethinde olduğu gibi bir sulh-u selamet içerisinde Şam'a giriş gibi bir hamle bekleniyor deseler de burada mutlaka kaos ortamı yaratmak isteyen gruplar, kişiler olabilecektir. E, buradaki harekat şimdi e, bir İsrail, Amerika Birleşik Devletleri, İran ve Rusya, e, görünmeyen ama sahanın, dünyanın her yerindeki sahada var olan İngiltere ve Suriye için e, Fransa, burada birçok komplike e, grup ve unsurların, ülkelerin, üçüncü ülkelerin birbirleriyle aralarında muhtemelen bir anlaşma var.
Peki hocam.
Ve Türkiye'de tabii ki bu süreci çok yakın.
Peki hocam, devam edeceğiz. İsmail Cingöz e, hocamızla devam edeceğiz. Terör ve güvenlik uzmanı. Şimdi hocam e, yani bir yandan e, Esad rejimi, e, Esad askerleri, yani şu anda tabii rejim düştü diyoruz ama nasıl böylesine hemen her şeyi bırakıp Şam'ı bile bu kadar, yani Şam bu kadar kolay pes etmez, Şam direnecektir deniyordu. E, Şam'ın da bu kadar kolay düşmesini neye bağlıyorsunuz?
Şam'ın <clears throat> pardon, Şam'ın en büyük destekçisi İran'dı. E, belli bir süreye kadar e, Rusya'ydı tabii ki. E, Şam rejiminin en büyük destekçisi Rusya'ydı. Rusya'nın Ukrayna e, savaşıyla boğuşuyor olması bu coğrafyada dikkatlerini daha çok Ukrayna'ya çekmesi ve buradaki bazı kuvvetlerini de Ukrayna'ya asker kaydırması e, sahayı İran'a bıraktı. Fakat İran'da e, İsrail ve Amerika gibi bölgedeki süreçle birlikte o da e, kaybedenler tarafında. Çünkü e, İran'ın da bir yeri desteklemesi için ekonomik güce ihtiyacınız var. İran bu zamana kadar yetmiş dokuz devriminden itibaren bu coğrafyada Şii Hilali doktriniyle böyle bir politika e, ortaya koydu ve Şii Hilali doktriniyle ve merkezi de e, tabii ki Suriye rejimi de vardı. Bunlara büyük kaynaklar aktardı. Büyük kaynaklar aktarması İran'ın ekonomik olarak zayıflamasına sebep oldu. E, zayıf ekonomi zayıf olunca da destekleri de tabii ki azaldı. Yani geniş kapsamlı bir olay. Bir, bir haftada bir, bir on günde son e, süreçte gelişen muhaliflerin ilerlemesine bağlı değil tabii ki bunlar. Yani İran'ın ekonomi
Neye bağlı hocam? Yani on günde dediğiniz gibi bütün harita yer, yani bambaşka bir hale dönüştü şu anda.
e, elbette ki bir de Amerika Birleşik Devletleri'nin e, yeni başkanı Trump'ın e, savaş istemiyorum e, çıkışı var. Ve ben savaş başlatan başkan olmayacağım, savaşı bitiren başkan olacağım iddiası var. Ve iddialar arasında e, Suriye'den de tabii ki askerlerin çekeceği konusundaki bazı çıkışlar var. Fakat şunu tırnak içerisinde belirtelim. Trump'ın daha önceki başkanlık döneminde de Suriye'den asker çekme hamleleri oldu. Fakat e, Amerika derin devleti dediğimiz yapılanma, müesses nizam bu coğrafyadan Amerika'nın çıkmasına izin vermedi ve Trump'ı da ikna ettiler. Çünkü bu coğrafyada e, Amerika'nın varlığı eşittir İsrail'in güvenliği demektir. Ve Amerika İsrail'in güvenliğini sağlamadan asla bu coğrafyadan çıkmaz ve kendine bağlı proxy kuvvetleri e, tamamıyla dizayn edip yerleştirmeden de çıkmayacaktır. Yani e, komplike bir durum var. Rusya'nın e, Ukrayna Savaşı, İran'ın e, bir de şunu belirtelim. İran e, Mayıs ayında e, Umman'da Amerika Birleşik Devletleri ile, tabii anlattığım olay istihbari bilgi, e, Amerika e, İran'ın e, Umman'da bir e, gizli görüşme yaptığı ve bu gizli görüşmeye göre İsra, e, İran'ın proxy kuvvetleri dediğimiz kuvvetleri desteklemeyeceği, desteklememesi konusunda ikna edildiği, desteklememe konusunda işte e, Hamas, e, işte Lübnan Hizbullah'ı, e, Husiler, işte bu coğrafyadaki diğer İsrail destekli gruplara, e, İran destekli gruplara desteğin kesilmesi karşılığında İran'a uygulanan ambargoların gevşetileceği, işte nükleer çalışmalarına izin verileceği ve blokeli, eskiden kalan blokeli paralarına e, yol verileceği konusunda ikna edildiği yönde bilgiler var.
Evet. Evet.
E, tabii ki bu da e, dolaylı olarak Amerika'yla e, ve İsrail'le İran'ın bir anlaşmaya vardığı da okunmalı buradan. Eğer bu istihbari bilgi kuvvetle muhtemel ki doğrudur.
Evet.
Bu olaydan sonra Hamas ve e, diğer Lübnan Hizbullah'ın liderleri birer birer temizlendi e, ve hepsi katledildiler e, biliyorsunuz ki. Yani burada e, büyük e, ülkeler dediğimiz ya da Suriye coğrafyasında hedefleri olan ülkelerin aralarında bazı gizli mutabakatlar olduğu da e, anlaşılmalıdır. Yani bir gün yani bu kadar kuvvetli, sizin de az önce belirttiğiniz gibi Seda Hanım, yani her şey düşse bile Şam düşmez ve direnir deniyordu ve e, askerler e, silah bırakarak kaçtılar ve kaçışlarında büyük bir çoğunluğunun Irak e, bölgesine doğru olduğu yönünde iddialar var. Çünkü e, siyasi görüş ve etnik ve mezhepsel olarak e, Irak'ta e, oldukça e, Şam yönetimine yakın e, insanlar, gruplar ve yönetimler var tabii ki.
Yılmaz Hocam, şimdi e, tabii aynı zamanda terör ve güvenlik uzmanı olduğunuz için şimdi e, az önce aslında bir kaybedenler kulübünden e, bahsettik ama burada kimler kazandı, kimler kaybetti? Birinci sorum bu. İkinci sorum, Trump'ın başkan seçilmesiyle, yani düşünebiliyor musunuz, on dört yıllık bir iç savaş e, sonucunda biz bir anda bu devrim niteliğinde tarihi tabloyu yaşıyoruz son on günde. Trump'ın seçilmesiyle bu tablo arasında bir bağlantı var mı sizce?
Şimdi öncelikle kaybedenleri sayalım. Burada kaybeden tabii ki Esad gitti.
Kaybedenlere bakalım.
Esad kaybedince e, İsrail de kaybetti esasında. Bunu da unutmayalım. Esad'la İsrail'in arasında zımnen bir sessizlik vardı. Golan Tepeleri ile ilgili e, ve İsrail'in e, Lübnan'la, Lübnan Hizbullah'ıyla mücadeleleri döneminde defalarca Suriye bombalandı ve Esad sessiz kaldı. Ve Esad'ın oradan çıkması e, İsrail'in de bu coğrafyadaki politikalarını e, çökertti ve şunu da unutmadan söyleyeyim, yakın zamanda, yani bu birkaç saat içerisinde ya da en geç bir gün içerisinde Golan Tepelerinden Suriye tarafına doğru İsrail'in bir e, işgal harekatı başlatması da e, hatırlatalım ki beklenmekte, beklenmelidir. Çünkü Golan Tepelerinin aşağı doğru İsrail kendi güvenliği için bir coğrafi olarak e, alan kazanmaya çalışacağı, bu fırsattan istifade edeceğini de belirtelim.
Diğer kaybeden Rusya oldu. Rusya e, yıllardır e, Esad rejimi üzerinden e, Akdeniz'e açılma hamlelerini bu coğrafyada gerçekleştirdi. Ve muhtemeldir ki önümüzdeki günlerde ya da belki de e, yakın geçmişte Amerika e, Rusya arasında bir mutabakatla, yani senin orada üslerinin kalmasını garanti etmek şartıyla Esad'ı destekleme denmiş olabilir. Çünkü Rusya'nın az önce söylediğim Ukrayna açmazı var şu anda. Ve diğer bir kaybeden İran oldu. İran bu coğrafyada Esad rejimiyle beraber Suriye'den çıktı dememiz lazım. İran çok en büyük kaybedenlerden birisi İran oldu. E, bu nedenledir ki kaybedenler kulübünde e, eğer tek tek sayarsak e, İsrail, İran, Rusya e, oldu.
Esad dediniz başta.
Bir de Esad rejimi oldu. Esad oldu tabii ki. E, Trump'ın seçilmesi şu anda henüz aktif olarak görevde değil ama e, işte Amerikan seçiminin seçim sisteminin bir gereği olarak şu anda Amerika'da iki tane de başkan var. Birisi mevcut yönetimdeki başkan, birisi seçilmiş başkan. Seçilmiş başkan da öyle, yani henüz görevde değil ama e, bir şekilde kararları, çünkü yirmi Ocak'tan itibaren çok yakın bir zamanda görev devralacak. Onun da politikalarda etkili olma için e, bu coğrafya başta olmak üzere küresel olarak fikir danışan bir adam pozisyonunda yeni seçilen, seçilmiş başkan görevi devralmasa da. Ve ben diyor işte e, az önce söyledim, savaş başlatmayacağım ve mevcut savaşları bitirmek için.
Evet, bir de Suriye'ye hiç karışmayın diyor yani. O kendi içlerindeki sorunlar diyor.
Hocam bunu deseler bile Seda Hanım, e, İsrail orada olduğu müddetçe Amerika sessiz kalamaz. Ne dedim az önce? İsrail'in güvenliği Amerika için olmazsa olmazlardan biridir.
Doğru.
Zımnen orada olmayın diyecektir ama varlığını sürdürecektir.
Hmm.
Çünkü İsrail'in güvenliğini almadan hiçbir şekilde oradan çıkmazlar. Sessiz sedasız ama dünyanın her yerinde olan İngiltere oradan çıkmaz. Ee, ve kendine bir doktrin geliştirir. Trump'ın evet, e, Trump
Perde arkası farklı diyorsunuz bu açıklamanın. Esad'la Trump'ın da görüştüğüne dair iddialar var. Hocam devam edeceğiz kaybedenler kazananlara. Ee, Beşar Esad nerede şu anda sizce?
Beşar Esad birkaç gün içerisinde çocuklarını öncesi, yani birkaç gün önce eşini ve çocuklarını Moskova'ya gönderdiği bilgileri var. E, ve kayınbiraderleri e, aile diğer üyelerinin Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiğine dair bilgiler var. Esad e, kendisinin daha önce gençlik yıllarında İngiltere'de okumuş olduğunu, orada tıp fakültesi ve askeri eğitimler aldığını biliyoruz. Ve e, İngiltere'nin de derin istihbaratını da hesap edersek, İngiltere ne yapıyor? Bu, bu tür ailelerin fertlerini alıp götürüyor, orada yıllarca eğitiyor, donatıyor, büyütüyor, besliyor ve vakti zamanı geldiği zaman kendi ülkelerinde yeni bir devrim için yirmi otuz kırk sene sonra planlar yapıyor.
İngiltere'de olabilir, siyaseten e, Rusya'ya gitmiş olabilir e, ve kendisine yakın hissettiği İran'a gitmiş olabilir. Ama İran e, baskıyla Esad'ı teslim edebilir ya da teslim edilmesini zımnen göz yumarak sağlayabilir. O nedenle İran burada zayıf, yani imkansız değil ama zayıf halka. E, İngiltere'nin derin istihbarat ve derin yapılanmasından dolayı İngiltere ya da Rusya daha çok öne çıkıyor diyebiliriz.
Öne çıkıyor değerlendirmelerinize göre. En son kaybedenler arasında İran'ı söylediniz hocam. E, Türkiye için e, kazanç mı bu durum ve ya da e, kayıp mı?
Türkiye için gelişmeler Türkiye'nin istediği şekilde olmasa da gelişmeler e, artı yönde Türkiye açısından. Yani Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuda açıklama yapmıştı. E, hatırlarsınız. İstediğimiz gibi yürümüyor ama sonuçta bu rejim yıkılacak. E, biz Esad'a gel birlikte bu işi çözelim dedik ama yanaşmadı dedi. Türkiye'nin istediği şekilde olmasa da e, bizim lehimize bazı gelişmeler. Çünkü e, bu coğrafyada bizim bir an önce güney sınır hattımızın, dokuz yüz on beş kilometrelik hattımızın Kürt terör koridoruna e, erişmemesi için biz kara harekatlar yapmıştık daha önce ve Münbiç e, merkezli e, Irak'a kadar olan bölgede ve Suriye'nin üçte ikisi P Y D P K K'nın, yani onu destekleyen Amerika'nın elinde, kontrolünde ve Türkiye'de muhtemeldir ki gelişmelere göre kendisiyle alakalı olumsuz gelişmeleri görürse yeni bir kara harekatı da Türkiye'den beklenebilir. Yani artı eksiye koyduğum zaman artı alanı Türkiye için biraz daha ağır basıyor. Fakat tam istediğimiz şekilde değil.
Peki. Evet, tam e, olmasa da artılar e, önde görünüyor. Başka e, bir soru da hocam, tabii bundan sonra e, yani bu gelişmeler, Suriye'de bu devrim niteliğindeki olaylar ve tabii aynı zamanda bazı beklentiler de var. İşte Halepliler e, orada düzen sağlandıktan sonra, onu da tabii soracağım size. Bundan sonra e, neler olur? Yani muhalifler mi yönetimde yer alacak? Bu arada e, Suriye Başbakanı'ndan gece saatlerinde bir açıklama geldi. Evimdeyken Suriye'den ayrılmayacağım. Suriye halkının seçeceği her türlü liderle işbirliği yapmaya hazırız. Yetkiyi devretmeye hazır olarak bu sabah Bakanlar Kurulu'nda bulunacağım. Bu arada hocam havalimanları boşaltıldı, devlet televizyonu ele geçirildi. Muhalifler aktif bir şekilde e, artık noktayı koymaya hazırlanıyor. E, şunu e, yani bölgeyi soracağım ama öncelikle bundan sonra Suriye'de hemen yakın zamanda neler bekliyorsunuz?
Yakın zamanda e, bu iş e, böyle ha deyince çözülecek bir durum değil maalesef ki. Çünkü e, adeta Orta Doğu coğrafyasının bir minyatürü şeklinde bir demografik yapıya sahip bir Suriye var ortada. Çünkü etnik olarak karışık, mezhebi olarak karışık bir e, coğrafya Suriye. E, ve bu nedenledir ki birçok da muhalif grup var. Yani şu an için e, Suriye Milli Ordusu e, Türkiye'ye yakın olarak tabii ki biliyoruz. Bununla beraber H T Ş'nin ilerleyişleriyle beraber bu, bu sürece gelindi. Ama daha birçok orada muhalif unsur var. Bu muhalif unsurların e, arkalarındaki güçler de önemli. Ve bu e, muhalif grupların e, işte bir kısmının P Y D örneğinde olduğu gibi Amerika var arkasında. Bir kısmının arkasında her ne kadar İran oradan çıkmış olsa bile İran var. Bir kısmının arkasında Rusya var, Fransa var.
Evet, evet.
Ee, İsrail'e yakın, siyaseten yakın olan gruplar var. Ee, tabii ki Türkiye hem oradaki Türk nüfustan dolayı hem kendi güvenliği açısından Türkiye'ye yakın gruplar var. Ee, orada e, Müslüman yani Sünni nüfus var, Şii nüfus var. İşte Şiiler de kendi içerisinde zamanında Fransızlar bin dokuz yüz on sekiz kırk dört döneminde başlangıç itibariyle otuz altı, otuz altıdan sonra Suriye şeklinde dönüştürüyorlar. E, orada Fransızlar bakın e, Şiiler demiş, Aleviler demiş, e, Nusayriler diye bir grubu üçe bölmüş mesela. Yani böyle e, orada proxy şey minik minik şeyli gruplar var e, mezhepsel olarak. E, Hristiyanlar bile kendi içerisinde üçe bölmüşler. Ortodoks, Katolik, Protestan diye. Böyle yapılanmalar varken e, ve e, güç mücadelesi için yıllardır Esad rejimi altında e, ezilmiş olan bu muhalifler elbette ki e, nüfus olarak, etnik olarak, mezhepsel olarak fazla olanlar biz birinci e, öncelikli olmamız lazım diye öne çıkacaklar. Bu, bu doğanın gereği.
Evet, çok katmanlı. Çok katmanlı.
Bununla aralarında bir güç mücadelesi başlayabilir. Güç mücadelesi başlasın diye işte e, diğer bunları destekleyen ülkeler kışkırtabilir.
Doğru.
Çünkü kaos onların işine yarıyor. Buradaki kaos İsrail'in işine yarıyor. E, ve e, küçük e, bin dokuz yüz on sekiz otuz altı döneminde Suriye minik devletçikler halindeydi. Lübnan bir tarafta, işte e, İskenderun sancağı şekliyle, Alevi devleti şekliyle, Dürzi devleti şekliyle, e, Sünniler şekliyle böyle minik minik devletçikler vardı Suriye'de. Altı tane Lübnan'la birlikte. Lübnan ayırdılar. Diğer e, İskenderun sancağı ve diğer minik devletçikleri Fra-, e, Fransızlar Suriye şekliyle bir Suni devlet ortaya çıkarttılar.
Evet.
Bunları tekrar kodlatabilirler.
Peki.
Ve bu grupların birbirleriyle çatışmalar için kışkırtılabilir.
Hocam, İsmail Hocam.
Evet, İsmail Hocam da aslında benzer açıklamalar yapmıştı. Ee, İsmail Hocam, size de sorayım e, hemen. E, yani Suriye'nin geleceğine bundan sonra gerçekten Suriye halkı mı karar verecek? Kim karar verecek?
Şimdi e, bu muhalif gruplar içerisinde e, Ali Bey söyledi. Yeknesak ve e, bir e, hiyerarşik yapılanma e, yok. Yeknesak bir e, yani tek düze bir toplum değiller ve hiyerarşik yapılanma çok şey.
Evet, tabii.
E, işte birkaç e, muhalif grup bir araya gelerek adını bir üst bir isimde birleştirebiliyorlar. Burada e, Suriye halkı e, ilk etapta bir kaos bekleniyor. Bu beklemeliyiz yani. Bu ha deyince olmaz. Yani muhalif grup dediğimiz grup bir ülkede ne olur? İşte iktidarla muhalefet arası, iktidarla iktidarı devirmek isteyen bir grup arasında bir mücadelede iktidar dev, tek yeknesak bir muhalefetle devrilse e, çabuk toparlanabilir. Ama burada birçok grup var ve bu her bir grubun arkasında biraz önce söyledim farklı farklı ülkeler var. Farklı farklı yapılanmalar var ve e, burada her ne kadar e, birçok ülke işte Avrupa'sından Amerika'sına e, biz işte kaos istemiyoruz, bir an önce durulsun istiyoruz, e, bu çözülsün istiyoruz sözleri pek de inandırıcı olmasa gerek. E, komşu ülkelere vareste tutuyorum. E, çünkü e, kaos İsrail'in güvenliğine yarayacak. Burada her şey İsrail'in güvenliğine göre dizayn edilecek ve kaos ortamının İsrail'e göre e, durulması için bir hamle beklenmeli burada. Yani merkeze Batı'nın ve Amerika'nın, Avrupa ve Amerika'nın merkezinde İsrail olacak hedef, yani bu coğrafyadaki e, barışın sağlanması e, ekseninde İsrail olacak. Yani önümüzdeki günlerde bir şekilde masa etrafında Türkiye ve diğer komşu ülkelerin de e, girişimleriyle, tabii ki mesela şu anda e, Dışişleri Bakanları toplantısı vardı ve akabinde bu olay gerçekleşti. E, bu ülkeler e, bunları konuşurlarken e, bekleyin görün, hep beraber göreceğiz bunu. Batı'nın e, şeylerinden bir tanesi, argümanlarından bir tanesi İsrail'in güvenliği şeklinde olacak. İşte İsrail'in işgal ettiği Golan Tepelerinin İsrail'in elinde kalması için e, işte mutabakat yapılması gibi maddeler e, barış masasına geleceğini unutmayalım. İşte e, İsrail'in toprak genişletme için bugün bu saatlerde bir yeni harekat başlatabileceğini e, bekliyorum ben şahsen. E, Ali Bey de az önce şeyi belirtti. P K K P Y D'nin bu kargaşadan e, istifadeyle alan genişletme için hamleler e, olabilir. P Y D P K K'nın alan genişletmesi Türkiye'nin aleyhine bir durum olacağından dolayı Türkiye'de bir şekilde bu olaya yukarıdan bir karar harekatıyla e, kendi güvenliği açısından Birleşmiş Milletler'in elli birinci maddesine göre bir harekat başlatma ihtimalimizi de az önce e, program başında söylemiştim.
Yani Suriye'yi Suriyelilerin yönetmesi e, elbette ki herkesin istediği, halk olarak herkesin istediği bir durum ama bunların hangi ülke e, nasıl müsaade edecek? Bakın e, Pakistan e, örneğini verelim. Pakistan, Amerika ne dedi? Ben bu coğrafyada e, huzur için harekat yapıyorum dedi ve halkın hiç tanımadığı yönetimleri, bunlar eski Pakistan, e, Afganistan, eski Afganistanlılar diye hiç tanınmayan Amerika'dan Afganistanlılar ya da Avrupa'dan farklı Afganistanlı kökenli olduğu insanlar getirilip devletin başına yerleştirildiler. Hatırlayalım yani geçmiş günleri. Yani şu anda Avrupa ve Amerika'da e, Suriye'den kaçkın durumda olan, e, hayatlarının bekası için kaçmış olan ve yıllardır Avrupa'da, Amerika'da eğitilmiş insanların da bu e, muhaliflerin üstünde bir konumla getirilip masaya işte bunların yönetimiyle e, bir barış sağlayacağız derlerse de şaşmayalım. Buradan şu cümle çıkacak. Devrim önce kendi çocuklarını yer diye bir cümle vardır. Bu tarihi bir cümle. Buradan hareketle bu devrim harekatı dediğimiz muhalifler kendi içlerinde bir kere her yönetim içinde kendi e, çocuklarını yeme hamleleri olacak. Kendi aralarında mücadeleler olacak. Avrupa ve Amerika'dan kendi yandaşlarıyla Suriyeliler getirilip e, iktidarın başında oturtulma için girişimler olacak. Ve e, etnik ve demografik olarak karmaşık olan bir ülkede e, çok kısa zamanda istikrarın sağlanması biraz zor olacak. E, tabii ki e, bu gelişmeyi en yakından izleyecek olanlardan birisi kendi güvenliğimiz açısından oradaki Türk nüfusun e, can güvenlikleri açısından Türkiye olacak tabii ki.
Türkiye tabii. dokuz yüz on bir kilometreden bahsediyoruz ve Türkiye'den başka herkes orada konuştu ama şu anda işte e, zamanı geldiğinde de herkes sus pus, bütün Batı ülkeleri, Rusya.
Evet.
Şimdi pazar gününe e, uyanırken gerçekten sürpriz bir şekilde e, uyandık ve e, artık adım adım İdlib'den Halep'e e, geçen muhalifler, yani e, Tahrir el Şam, e, Şam Kurtuluş Cephesi ve ardından Suriye Milli Ordusu e, bir Özgür Suriye e, harekatı başlattılar ve on on bir gün içerisinde bir anda biliyorsunuz haritalar değişti.
Teşekkür.
Dakikalar içerisinde haritalar değişti ve her an Şam düşebilir deniyordu. Şam bu kadar kolay teslim olmayacak e, diye bazı e, uzmanların görüşleri vardı. İsmail Cingöz hocam e, çok güzel ifade etti. Hem sürpriz hem değil dedi yaşananlar. Ee, İsmail Hocam şunu merak ediyorum. Tabii Esad nerede? Onu da bir yandan konuşuyoruz. Hayatta mı değil mi? Bununla ilgili de net bir bilgimiz yok. Ee, muhalifler Ve halktan bazı kesimler e, Beşar Esad'ın sarayına girdi. Tabii direkt e, tablolarını indiriyorlar, heykellerini yıkıyorlar. Şimdi bir yandan da e, tabii merak edilen şu, bundan sonra Suriye'nin geleceğine kim karar verecek? E, muhaliflerin bir anda böyle bir harekete geçmesi ve Şam'ın bu kadar çabuk düşmesi, Rusya ve İran e, belki de Esad'ın son umuduydu. Neden devreye girmediler sizce?
Hocam e, program başında belirtmiştik esasında Rusya'daki Ukrayna Savaşı, e, İran'ın e, ekonomik olarak zayıflamış olması ve Şii Hilali kapsamındaki e, harcamaları, Amerika ile gizli e, görüşmeleri e, ve vardıkları bir mutabakatın istihbar bilgilerinden bahsettim.
Estağfurullah hocam. <laughs>
Ben şunu unutmadan şunu belirteyim. Hani halkta bir e, intikam duygusuyla hareket edilmeyecek diye bir, bir bilgiler var ya hani e, şu anda Şam'a ele geçirenlerin.
Tabii. Nasıl hocam?
Şunu unutmayalım hocam. iki bin on birden bugüne İran ve Rusya destekli Suriye rejiminin yedi yüz binden fazla Suriyeliyi katlettiğini unutmayalım. Yani muhaliflerden sırf Esad rejimine muhalif diye yedi yüz binden fazla Suriyelinin hayatını kaybettiği ve bunlar İran ve Rusya destekli rejim askerleri ya da yandaşları tarafından yapıldığını. E bu ben yani kötü bir örnek vermek istemiyorum ama yedi yüz binden fazla insan katledildiği yerde bunların ailelerinin yani şu anda muhalif olaraktan e, iktidarı ele geçirdiklerini hesap edersek elbette ki orada rejim taraftarı olan aileler de belli. Bunlara karşı lokal eylemler olabilir ve bunlarda kaçmak isteyen gruplar ortaya çıkabilir. Bunun da e, beklenmesi lazımdır diye düşünüyorum. Yani bir, bir kenarda bir böyle o bilgi tırnak içerisinde bir kenarda tutmak lazım. Yani Suriye'yi Suriyeliler yönetip yönetmeyeceğini inanın Suriye halkı karar veremeyecek. Bunu da maalesef belirteyim. Suriye halkı karar vermek istese bile buradaki her bir grubun arkasındaki ülkeler kendi e, satranç tahtasındaki hamlelerini sahaya sürecekler. Herkes kendi etnik ve demografik yapısının ve ileride yönetebilecekleri grupların, yani kendi hegemonyalarında kalacak olan grupların yönetime gelmesini isteyen üçüncü ülkelerin e, nüfuz mücadele sahası olacak Suriye. Bunu da
Hocam bu kargaşa döneminde peki siz e, Suriyeli misafirlerin yavaş yavaş dönüşüyle ilgili bir hareketlilik bekliyor musunuz?
esasında Halep bölgesine doğru geçişler başlamıştı. Yani bu e, harekatla birlikte geçen hafta içerisinden bu yana Halep bölgesinde ciddi manada e, göçler başladı.
E, ve e, yakın zamanda da yine e, Türkiye'den e, yani her ne kadar bir kaos ortamı olsa bile, her ne kadar iktidar mücadelesi bundan sonra yine başlayacak aralarında, e, bu e, siyaseten e, o başlayacak. Bunu dileriz ki çatışmaya dönüşmesin tabii ki. Bu mücadele sürecinde de tabii ki Suriyeliler, e, muhalif Suriyelilerin, yani Türkiye'ye gelmiş olanlar başta olmak üzere e, muhtemelen halk dönmeye başlayacaklar. Tabii ki yüzde yüzün dönmesini beklemek e, imkansız. Yüzde yüzü dönmeyecektir. Çünkü Türkiye'de örnek iş kuranlar var. Burada evlenenler var. E, kendine bir gelecek hazırlamış olanlar var. Giderse Suriye'deki bütün evlerinin, işte oradaki yapıları yerle yeksan olmuş insanlar var. Tamamen gitmesi beklenmez ama ciddi manada bir karşı göç, Suriye'ye bir göç olabilir. Bir de şu olabilir, işte diyelim ki seçim olacak ve bu seçime göre de Suriyeliler kendi yönetimlerini belirleme aşamasında gelin oyunuzu kullanın diye bir çağrı gelebilir önümüzdeki süreçte. O çağrıyla birlikte oy kullanmak ve yönetimde söz sahibi olmak, kendi etnik ve demografik yapısındaki insanların göreve gelmesi için oy kullanma için gidebilirler.
Evet, büyük bir hareketlilik başlayabilir. Evet, o da bir aslında motivasyon olabilir. Hocam çok teşekkür ederim. Sayın İsmail Cingöz, katkılarınız çok kıymetliydi. Yeniden görüşmek dileğiyle sizi uğurluyoruz.
Yani iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.